Herkese merhaba arkadaşlar. Aslında herkese merhaba arkadaşlar. Aslında saçımı on abonede söyleyip gösterecektim ama her neyse. Merhaba arkadaşlar. Benim adımı da söylemeyeceğim. Adımı <laughs> her neyse. Ben Gacha Chan. <laughs> Ve bugün sizlerle birlikte biri abonem şeyimi çalmışsın gibi bir şey dedi. Yani karakterlerimiz çok benziyor dedi. Ve ben de karakterimi değiştirme videosu yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Yapacağımız karakter bu. Aslında bir dakika. Başka da var mı? Hemen bakacağım. Hatta bakın. Şöyle silelim bunu. Şey, burada kuzenim var da o yüzden oraları açmıyorum. Gördüğünüz gibi bu kıyafeti yapabilirim. Ben cool olmak istiyorum. O yüzden bunu yapmayacağım. Yani bunu, eğer bu çalıntı değilse bunu yapabiliriz. Sizin kararınıza da bağlıyım aslında. Aslında ben bunu mu yapsam? Bunu da yapabilirim. Bu da benim çok hoşuma gitti. Bu saç çok tatlıymış arkadaşlar. Şimdi saçlar çalıntı diyeceksiniz diye korkuyorum. Diyecekler diye korkuyorum. Yani çalıntı değil, olmayacak. Ben bunu yapmaya karar verdim. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle ben şöyle yapıyorum. Buradan şey yapıyorum. Böyle <laughs> linkim. Ee, Gacha Life'a giriyorum. Yani Gacha Life bazen böyle yani değişik oluyor, ne bileyim. Karakterimi, siz yeni karakterimi görmediniz. Ben bayağıdır video atmıyorum. Bu benim karakterim de. Bu da kuzenim de. Kuzenimi de e, ilk videoda ne dersiniz? Burada Adam yazdığına bakmayın lütfen. Her neyse. Evet, gördüğünüz gibi karakter kodlarım bunlar. Zaten karakter kodlarımı göstermiştim sizlere. Şimdi bir de bir kıyafet şeyimiz var zaten. Şimdi bize saç gerekiyor. kırk beş, otuz bir, elli üç. Yanlış okumadım değil mi? kırk bir. Yanlış yap. Yani yanlış yaparım diye bakıp bakıp geliyorum. kırk beş, otuz bir, elli üç. kırk beş, otuz bir, elli üç. kırk beş, otuz bir ve elli üç. elli üç. Hmm, ben genelde böyle soft renkler giymeyi seviyorum. Gerçek hayatta da giymeyi seviyorum. Suratımı da en fazla bin abonede gösteririm diye düşünüyorum. elli dokuz, yirmi yedi, otuz beş.
Ya işte dün ne yapmış öğretmen sayfasında? Çocuklar öğretmenim benim maskemi aldı. Öğretmenim maskeme tükürdü. <laughs> Şimdi sınıftaki olacak şeyleri anlatıyorlar, tamam mı? Öğretmenim bana çok yakıştı, mutlu
elli dokuz. O arkadaşlar bura gerçekten çok sıcak. yirmi yedi, otuz.
Aynen yani. Sonu ondan ibaret olacak. Şimdi düşünsene çocuklara
Allah! Telefon elimden düşüyordu. Allah boş verin. Evet, e, kıyafet bitti. Şimdi demiştim sizlere ben soft renk giymeye bayılıyorum demiştim. Yani bugün bir gri tonları giymeye çalışacağım. İnşallah sizler de böyle beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Bu üçüncü gri gerçekten benim çok hoşuma gitti. O yüzden hem gri hem de onun bir önün üstündeki gri giyeceğim. İşte böyle çok şirin oluyor. Ve bunlar bir takımmış gibi görünmesi için böyle yaptım. Buraya da krem yapalım. Biliyorum çok kötü bir renk uyumum var ama ne yapayım? Hayal gücü. Buraya da siyah yapalım. Hmm, bunun rengi beyaz kalabilir. Bu arada hmm, Gacha Life'ı nereden oynuyorsun, neyden oynuyorsun diye soran olur ise ben Gacha Life'ı arkadaşlar telefondan oynuyorum. Öyle arkadaşlar.
Şeylerin, torbaların içinde onlar, kabloların içinde. Olmadılar maskeler maskeler. Düşünsene bizim daha öyle bir imkanımız yok yani. En fazla Skype'ı kullanabilirsin. Bunda da var çocuklar.
Buraya otuz bir yapacağız.
Anlatamazsın ona. Sesi çıkmaz.
Eğer yeni karakterimi beğendiyseniz
Düşünmüyorlar canım.
yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Yeni karakterim bence çok çok ama çok güzel.
Zorunlu olmuyor.
Ben böyle düşünüyorum. Düşüncelerim bunlar.
Ya belki şey, şu şekilde yapabilirler.
Bu da şey olacak. Saç olarak kuyruklu bir şeyli bir saç çizmemiz lazım olacak.
Hani onlara.
Biliyorum video en uzun videom oldu ya. Film çekeceğim demiştim. Bu arada o filmi de çekmeyi unutmayacağım.
Bize de verdiler ya be.
Ya ben hiç böyle şeyli saç işaretlememiş miyim ya?
Bir tane, malın bir tanesi bağlanıyor seksen öğrencide. Malın bir tanesiyle uğraşıyor.
Allah. Bir dakika, inşallah görmemişsinizdir.
Oluyor onlara. Derse bağlanmış, kitabı açtım, kitabım yok ki hocam.
Diyor. Manyak ne bağlanıyor? Şimdi ka- kaydediliyor ya dersin dersler.
Arkadaşlar ben hemen bulup geliyorum. Arkadaşlar bir tane bunu buldum. Allah.
Güncellemesine girdin mi?
Bir tane bunu buldum. Bu sizce olur mu? Çok şey mi olur yoksa? Biz bunu yapacağız.
Okula gitmiyor bunlar.
Bir dakika, kapı çalıyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geldim geri biliyorum. Sesimi çok değiştirdim. Evet, yüz on iki doksan üç.
Ben işte ondan öncekinde yırtarsın. Devam eden öğrenci. Ha Ceylin bile biz bir sürü şey yazdırdık. Hepsinin sınavmasına rağmen yani. Çok arttı okul fiyatı. Evet. Valla okulda açılmayacaksa devlet okulu veya ziraat sınıfı gitmeyecekse bir sene bir sene. Ondan sonra gönderecek. Gene giderse.
Ve bu. Aa, çok tatlı oldu arkadaşlar. Çok şirin olmadı mı? Arkadaşlar orada bir tane daha görmüştüm. O da benim çok hoşuma gitti ya. Hmm.
Hayır, şimdi okul açılmayacaksa bunlar sınava gitmeyecek, bir şey yapmayacak. Bir sene boş yere para ödeme diyorum.
Bu nasıl?
Okul açılırken diyorum hani burada al diyorum.
Aa.
Anlıyor musun?
Hmm, evet. Saç rengini bu yapabilir miyim? Yapalım bence. Evet, yeni karakterimiz. <laughs> Nasıl oldu? Hmm, bence hoş oldu. Kuzenimin de karakterini değiştiririz. Bu benim karakterim çok tatlı oldu. Hadi gelin stüdyoda bir şeyler çekelim. Karakter değişikliği yapacağım. <laughs> Öyle kalmış, kada kalmış. Buradan size bir mesaj gelecek şimdi.
Şeyse ona göre almasınlar yani.
Evet. Gördüğünüz gibi on abone olursak sadece on. Söyleyeceğim.
Çocukları da öp, görüşürüz, bay bay.
Söylemeyeceğim yazmışım ya.
Ne oluyor Ceyda? Bu kız niye gelmedi? Saat iki buçukta gelirim diyordu. İki buçukta evdeyim anne diyordu.
Aynen böyle olacak arkadaşlar. İşte bu kadar. Umarım kanalımıza abone olursunuz ve like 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 butonuna basarsınız. Intromuz yok. Um, introyu hangi uygulamadan yapabiliyorsunuz? Hangisinden? Şey, şey sonda koyulan şeyi unuttum.
Ne yaptın canım?
Ondan koyabiliyorsunuz. Onu bana lütfen yazar mısınız? Çünkü ben çok acemiyim.
Ne yaptın kız evde?
Yeni başladım.
Ha, burada da yaşıyoruz. Dedi biraz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ha.